Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asaf'la kendimizi tanıtacağız. Beni tanıyorsunuz zaten. Ama altı aydır piyasada yokum. Neyse, ee, altta gördüğünüz gibi T G toxgentr Asaf. Şimdi onun sesi geliyor herhalde. Aramadayız çünkü. Şimdi size kendi kadromu tanıtacağım. Forvet'te ikili yüz beşlik oyuncularım var. Sol açıkta Eden Hazard var. Sol bek Robertson. Orta saha ve e, göbekte e, yüz üç, yüz dört, yüz dört var. E, sağ açıkta yüz dört var. Yani Osimhen. Yani bunu zor çıkarttım. Sağ kanatta Olise, stoperlerde Chiellini ve Rijkaard, kalede e, Oliver Kahn. Yedekleri görüyorsunuz zaten. Şimdi Asaf'ın kadrosunu göstereceğim size. Değil mi Asaf?
Evet.
Şimdi Asaf'ın kadrosu burada. Forvet'te Diouf, sol açıkta e, Bayan Kırkiç, gizli forvet olarak Eden Hazard, sağ açık Olise, göbekte e, O-, Due ve Bellingham var. Sol bekte Hakimi, sağ bekte Alexander Arnold, kalede kalede aha
Oliver Kahn. Ay, Oliver Kahn.
Oliver Kane. <laughs> E, stoperlerde Hüseyin ve Rijkaard var. Yani yedeği de böyle işte.
Evet.
Arkadaşlar e, beni de tanırsınız belki. Tozgen kanalından ilk defa görenler de bir abone olun şu kanala ya. Küçük bir abonesi var.
Tabii ya.
Lütfen ya.
Ya bir on abone daha kazanırsa beş yüz abone olacak ya.
Ben ne alakalı sana diyorum.
Olsun, ona da abone olun.
Arkadaşlar elli abonede yüzünü gösterecek. Zaten Shorts videosunda söz verdim.
Ya. <laughs>
Ee, böyle video yani V S atacağız. Puan durumu şu anda e, zaten ben yoruma yazarım.
Puan durumunu yapmayak bence.
He?
Puan durumunu yapmayak bence.
Ne yapalım?
Öyle maç. Puan durumsuz.
Tamam.
Sendeki puan durumlu olsun.
Tamam.
Tamam arkadaşlar.
Bizi izle, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hadi bay bay.
Bay bay.